Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Instagram'ın yeni arayüzünü inceleyeceğiz. Sizinki değişmemiş olabilir. Pilot olarak belli hesaplara gelmiş bu yeni arayüz. Benim göstereceğim arayüzün dışında bir tane daha arayüz tasarımı var ve o da bazı hesaplara gelmiş. Yani aslında birkaç tane arayüz var ve ben size şu an bir tanesini göstereceğim. Sizin hesabınız henüz geçmemiş olabilir ama yakında geçecek olabilir. Şimdi onu incelemeye başlayacağız. Bu arayüz değişiminin nedeni ne derseniz, bu arayüz değişiminin nedeni Instagram Reels videoları. Peki bu Reels videoları ne diyecek olursanız belki biliyorsunuzdur, bayağıdır var çünkü. Bu TikTok'un bir nevi aynısının Instagram'a yüklenmiş hali. Hindistan aralarında TikTok'un da bulunduğu elli dokuz tane Çin üretimi olan uygulamayı kendi ülkesinde yasakladı. Bu tamamen siyasi nedenlerden dolayı. Amerika'nın sevgili başkanı Trump da TikTok'u kapattıracağını söylemişti. Yani buradan çözüyoruz ki siyaset sosyal medyaya da karışmıştır arkadaşlar. Bu da saçma bir bilgi, ne yaparsanız yapın, biz konumuza dönelim. TikTok uygulaması indirme rekorları kırarken dünya çapında Instagram ne yaptı dersiniz? Size Reels videoları çıkardı ve TikTok'u olduğu gibi Instagram'a taşıdı diyebiliriz. Şimdi arayüzü inceleyelim. Bu Reels videoları nasıl yüklenirmiş, içlerinde ne özellikler var onlara bir bakalım. Hemen ekran kaydımı açıyorum. Açtım. Açtım gibi siz görmeye başladınız. Şöyle Instagram hemen şurada. Aa dersiniz ki Kübra'cığım bu logoyu nasıl yaptın sen böyle, Allah Allah derseniz onu da gösterebilirim. Hemen şimdi göstereyim. Instagram'ı bu bilenler bilir, eski logosudur. Benim en sevdiğim logolarından bir tanesi. Şimdi onu değiştireceğim. Logo değil, simge. Instagram simgesi. Evet, başlıyorum. İlk onu anlatayım hadi size. Çok heyecanlıyım. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Instagram Reels videolarında da bunu nasıl yapılacağını görebilirsiniz. Instagram'dan beni takip etmek <laughs> isterseniz. Takip edersiniz zaten. Söylememe gerek yok. Ama kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Şimdi bunu yapmak için profilinize geliyorsunuz. üç noktaya tıklıyorsunuz. Ayarlara tıklıyorsunuz. Ve böyle yukarı kaydırıyorsunuz. Kaydır, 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 kaydır. Instagram'ın doğum günü nedeniyle size istediğiniz simgeyi kullanabileceğinizi söylüyor. Şöyle üstüne tıklayıp tamam diyorsunuz. Buradaki en güzel şey şu anki mevcut iki bin on altıda değişen. Böyle geliyor orijinali iki bin ondaki hali. Burada üstüne tıklar tıklamaz hemen tamam deyince geçiyor. Ben şu an göstermek için geçiyorum. Bunlardan istediğini yapabiliyorsun. Ben mesela tıklıyorum içine. Klasiğini, yani şu anki klasik değil de şu ankine geçiyorum. Gördüğünüz gibi tekrar tıklıyorum. Ben klasikten devam ediyorum arkadaşlar. Şuydu pardon. Bu şekilde değiştirebilirsiniz. Bu da ekstra bir bilgi. Yapmak isterseniz. Önce arayüzü inceleyelim. Arayüzde alt tarafta değişen şey arama butonunun yerine Bu şekilde Reels videoları geldi. Aynı TikTok ekranı gibi görüyorsunuz. Çok buraya takıldığımı söyleyemem ama sevenler olmuştur. Ben genelde arama butonundayım. Arama butonu da hemen yukarıya geldi. Burası da bu şekilde. Arayüz bu şekilde değişti. Benimki böyle ama bazı profillerde şöyle bir şey olmuş. Arayüz tamamen baş, şey, arama butonu tamamen başka bir yere geçmiş. Kalp tamamen başka bir yere geçmiş. Kalbin yerine alışveriş butonu gelmiş. Bunu gördüm. Eğer ekran görüntüsü alabilirsem bir yerden size onu paylaşırım şimdi. O da değişik bir ekran. Bakalım hangisinde karar kılacaklar. Hangisi daha çok beğenilecek. Büyük ihtimalle ona bakacaklar. Hikaye paylaşır gibi şuna tıklıyoruz. Tamam. Reels videolara geliyoruz. Kendim çekeyim. Şimdi buradan dakikasını ayarlayabiliyorsunuz. otuz saniye, dakikasını diyorum, saniyesini. otuz saniye var, on beş saniye var. İlk çıktığında on beş saniyeydi. Şu anda otuz saniye de eklendi içine. Şuradan istediğiniz müziği ekleyebiliyorsunuz. Tamam. Şuradan filtrelerden istediğinizi seçebiliyorsunuz. Şöyle. Çillerim var benim. Şuradan zamanlayıcıyı ayarlayabiliyorsunuz. Burada ben en çok şey merak ediyordum. Mesela bu kıyafet değiştirme videoları var ya, onları nasıl yaptıklarını merak ediyordum. Onu da öğrendim. Mesela şu an ben şöyle çekiyorum. Arkamdaki sandalye kadar saçma. Göstereceğim. En son şu şekilde başlamıştım. Farklı bir kıyafetle aynı pozisyonu yapamayacağım.
Two hours later.
Yapamadım. Her neyse böyle son pozisyonu görerek bunun üstünde mesela kıyafet değişimi yapanlar böyle yapıyor büyük ihtimalle. Ben dedim ki lan diyorum nasıl aynı yerde tekrardan yapabiliyorlar? Demek ki böyleymiş. Şu videomu ekliyorum. Biraz saçma oldu şu anda ama ilerle diyorum size göstermek için. Bu video. Ha, bu videonun üzerine bu arada aynı story'deki gibi yazılar ekleyebiliyorsunuz. Şöyle bastırıp bir şeyler yazabilirsiniz. Yani Yani story'deki mantığı yapabiliyorsunuz. Bitti diyorum. İlerlet diyorum. Şöyle. Kapak fotoğrafını içinden seçebiliyorsunuz. İsterseniz film rulosundan da ekleyebiliyorsunuz. Direkt bunu hikayede paylaşabiliyorsunuz. Ya da Reels videolarda direkt paylaşabiliyorsunuz. Şurada akışta paylaş dediğin zaman bunu özellikle denedim. Akışta paylaştım. Daha sonra akıştan sildim. Paylaştığımı daha sonradan akıştan silersem Reels videolardan da siliniyor. O bilginiz olsun. Ben bunu yaptım çünkü. Denemek için. Daha sonrasında şuraya açıklamanızı ekliyorsunuz.
Ben genelde akışta paylaş demiyorum. Reels videolarda paylaş diyorum direkt. İsterseniz taslak olarak da kaydedip daha sonra da paylaşabilirsiniz. Reels videolardan paylaşmanın diğer video paylaşımlarından ya da hikayelerden farkı da keşfete, direkt keşfete düşüyor olması. Oradaki etiketleriniz büyük ihtimalle önemli. Düzenli yüklemeleriniz önemlidir. Direkt sizi keşfete atabiliyor. Ben birkaç video paylaştım ve sürekli arkadaşlarım "Aa, seni keşfette gördük, aa, seni keşfette gördük" diye ekran görüntüleri attılar. Buradan da ne kadar çok kişiye ulaşabileceğinizin bilgisini vereyim. Mesela bir video çekecekseniz bunu Reels videosuna dönüştürmeniz daha mantıklı olacak. Instagram'da bir şey paylaşıyorsanız. Ben mesela YouTube videolarını küçülterek Reels video şeklinde geçirip o şekilde paylaşıyorum. Daha çok etkisi olduğunu görüyorum. Siz de bunu yapabilirsiniz. Size bir ricam var. Bu Instagram simge değişimi için. Ben değiştirdim. Ben bu klasiği her zaman kullanıyorum. Yani eğer bu özellik kalkarsa tabii ki normal haline dönecek. Ama ben özellikle isteyerek buna çevirdim. Siz bunlardan hangisini yaparsınız? Bana yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bana destek olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay o zaman. Ciao.